Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, çok lezzetli açma tarifi paylaşıyor olacağım. Bu açmayı yaparken birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu dikkatli bir şekilde izlemeniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz açmanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Açmamızın ilk önce hamurunu yoğuruyoruz. Bunun için yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık sütü koyuyorum. bir su bardağı ılık suyu ekliyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket toz mayayı ekliyorum. Şeker ve maya eriyinceye kadar spatula yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Mayayı güzelce erittik. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Sizlere bir tane püf noktası, kullanmış olduğunuz bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Açma tarifim için beş buçuk su bardağı un kullandım. Unun ilk önce bir kısmını koyuyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü olarak ekleyin. Ununuzun markasına ve kalitesine göre hamurunuzun yumuşaklığı ya da sertliği değişkenlik gösterebilir. Biraz koydum, karıştırdım. Kalan unu da ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzu koyarak spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. dört beş dakika boyunca hamuru elimle güzelce yoğuracağım. Bu açmayı yaparken hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz açmalar o kadar güzel ve lezzetli olur. beş dakika boyunca hamuru yoğurdum. Kıvamı tam olarak böyle. Biraz daha özlü bir hamur elde etmek istiyorum. O yüzden tezgaha biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. üç dört dakikada hamuru tezgahın üzerinde yoğuracağım. Bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Hamurumuz çok güzel özlü bir hamur oldu. Şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra yoğurma kasesinin içerisine hamuru tekrar koyuyorum. Streç filmle hava almayacak şekilde üzerini kapatıyorum. Hamurun üzerini temiz bir bezle örterek bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyorum. Mayalandıktan sonra hamurunuzun iki kat büyüklüğünde olması gerekiyor. Eğer hamurunuz geç mayalanıyorsa mutlaka bu şekilde mayalanmasını bekleyin. Görmüş olduğunuz gibi mayalanmış, oldukça da güzel olmuş. Neredeyse hamurun üç katı olmuş. Kesme tartıyla ilk önce havasını alıyorum. Böylelikle açmamızı yerken mayanın tadını hissetmeyeceğiz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine koymuş olduğum hamuru rulo haline getiriyorum. Kesme aparatıyla dört eşit parçaya kesiyorum. Kestiğim parçalardan bir tanesini alıyorum. Bunu da üç parçaya kesiyorum. Toplamda hamuru on iki eşit parçaya bölmüş oluyorum. Kestiğim parçaları alıyorum. Bunları beze haline getiriyorum. Beze haline getirdiğim hamurlara tekrar dinlendirme işlemi yapacağım. Tepsinin üzerine bezelerin hepsini koyuyorum. on iki tane bezemizi hazırladık. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağından bir tatlı kaşığı alıyorum. Bezenin üzerine koyuyorum. Bütün bezelerin üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı yeterli. Bezelerimizi on dakika boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. on dakikanın sonunda bir tanesini alıyorum. Servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Daha sonra uç kısmından başlayarak diğer uca kadar rulo yaparak götürüyorum. Bu aşamada çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek sarmayın. Sarma işlemini bitirdikten sonra kendi ekseni etrafında döndürüyorum. Ucun birini açıyorum, diğerini onun içerisine sokuyorum. Açmamızın birini hazırlamış olduk. Bütün açmaların hepsini aynı şekilde yaparak hazırlıyoruz.
Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bu açmanın yapımı gerçekten çok kolay oluyor. Bir kez yediğiniz zaman favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Üzerine tereyağı koymuş olduğumuz bezenin bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum. Tereyağıyla birlikte servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Daha sonra uç kısmından başlayarak diğer uca kadar rulo yaparak götürüyorum. Tamamını sardıktan sonra kıvırma işlemi yapıyorum. Uçlarını birbirinin içerisine sokuyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün açmalarımızın hepsini hazırladık. Tekrar bir mayalandırma işlemi yapıyoruz. Bunun için üzerini kapatıyorum. yirmi dakika boyunca üzeri kapalı şekilde bekledi. Görmüş olduğunuz gibi tekrar mayayı aktifleştirmiş olduk. Bir adet yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine biraz sıvı yağ koyuyorum. Yumurta sarısı ve sıvı yağı güzelce karıştırıyorum. Açmaların üzerine bunu sürüyorum. Daha hoş gözükmesi için, lezzetine de lezzet katmak için üzerine biraz siyah haşhaş serpiştiriyorum. Bu arada fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayara açtık, ısıtıyoruz. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza açmalarımızı götürüyoruz. otuz beş dakika boyunca kontrollü olacak şekilde açmalarımızı pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz üzerini tekrar kapatıyorum. on dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. on dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Sizlere bir püf noktası daha. Açmalar daha parlak olsun diye üzerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Sıcak olduğu için sıvı yağını hemen çekecek, sadece parlaklığı kalacak. Görüntüsü muhteşem, dokusu çok güzel. Lezzeti de şahane oldu. Bu açmayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz açmalarımızın son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.